Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video tarifimde bayram sofrasına yakışır efsane bir dondurma tadında pasta tarifim var. Buyurun ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle hamurunu yapacağım. Mikserime yumurta aklarımı alıyorum. Bir çimdik tuz koyarak on on beş damla limon suyu sıkarak hemen çırpmaya başlıyorum. Düşük bir devirde biraz köpürene kadar çırpacağım. Daha sonra üç dört aşamada yavaş yavaş şekerini ekleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten yapımı çok kolay ama görüntüsü ve lezzeti çok farklı bir pasta arkadaşlar. Böyle pamuk gibi kar tanesine benziyor. Gerçekten çok ama çok lezzetli oldu. Evet, yumurta aklarım böyle üç dört katına kabardı. Güzelce köpük köpük oldular. Şöyle kıvamına bakın arkadaşlar. Bir tık daha sıvı da bırakabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Öyle olsa daha rahat karıştırabilirsiniz kuru malzemeleri. Tarifini bu videonun altında açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazacağım. E, tüm dillerde de olacak. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Linki açıklama kısmında olacak. Buyurun misafirimiz olun sayfalarımızda. Güzelce spatula yardımıyla böyle yavaş yavaş hiç korkmadan e, unu karıştırabilirsiniz. Bu şekilde. Kek hamurum hazır. Şimdi yirmi santim çapında bir kek kalıbım var. Onu sadece böyle yağlı kağıdın üzerine koyuyorum ve hamuru alıyorum. Zaten hamur kıvamı böyle katı olduğu için hiç sızma olmuyor arkadaşlar. yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika kadar pişirin. Siz kendi fırınınıza göre ayarlanın lütfen. yüz altmış yüz yetmiş derece olabilir. Bu şekilde güzel, e, pembiş bir şekilde pişti. Şimdi hemen kalıbımdan çıkartıyorum. İyice soğuduktan sonra çıkartın lütfen. Bu şekilde beş santim kalınlıkta bir kek oldu. Eğer siz daha bir büyük pasta istiyorsanız bu tarifi iki porsiyon deneyin. Ve bu şekilde hemen soğuyan kekin üzerini böyle hafif elimizi sürterek üst kabuğunu çıkartıyoruz ki böyle katmanlarda kekimiz bembeyaz kar gibi dursun diye. Hemen e, aparat yardımıyla da böyle üç tane dilime böleceğim. E, aparatın da linkini açıklama kısmında yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Kekim bakın şöyle pamuk gibi bembeyaz. Çok güzel kek oldu. Kenara ayırıyorum. Şimdi pastacı kremasını yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tarifi videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Bakabilirsiniz. Yumurta ve şekerini birleştirdim. Sütünü ekliyorum.
Unuyla beraber karıştırıp ocakta üç beş dakika kadar başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak pişiriyorum. Üzerine vanilyasını ekledim. Onu iyice karıştırdıktan sonra sıcakken tam temas hemen üzerine bir streç film bu şekilde çekeceğim. E, keke değmesi gerekiyor ki kabuk bağlamasın arkadaşlar. Ve hemen kenara koyuyorum. İyice soğuması gerekiyor. Buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Tereyağım oda sıcaklığında arkadaşlar. Onu iyice mikserle böyle iki üç katına kabara kadar böyle kabartıyorum. Rengi açılması gerekiyor. Kenara alıyorum. Şimdi muhallebim soğudu. Onu da mikserle iyice açtırmamız gerekiyor. Çünkü direkt e, yağın içine verirsek arasında parçacıklar kalabiliyor arkadaşlar. Önce kremamızı açmamız lazım ki böyle pürüzsüz bir krema elde edelim. Tekrardan tereyağı çırpmaya başlıyorum ve spatula yardımıyla kremamızdan üç dört aşamada azar azar ekleyerek durmadan mikserle bu şekilde tereyağı kremayı yedirelim. İnanılmaz güzel bir lezzetli e, krema oluyor arkadaşlar. Yumurta kokuyor mu acaba falan demeyin. Eğer e, çok hassassanız iki tane vanilya ekleyebilirsiniz. Ama inanın o kadar lezzetli bir e, lezzeti var ki böyle sanki dondurma yiyorsunuz. Çok lezzetli, kesinlikle deneyin derim. Bu şekilde kremanın son hali bu. Hafif akışkan ama buzdolabında içine tereyağı olduğu için buzdolabına girdiğinde de hafif donuyor. E, pastacı krema kıvamında e, hafif donan, e, lezzetli, inanılmaz bir krema. Kremam hazır, kenara alıyorum. Şimdi pastamı toplayacağım. Bu şekilde her katmana bol bol kremadan koyuyorum. E, çok e, fazla mı gelir acaba krema demeyin. Gerçekten e, çok yakıştı. Yani bana göre ben kremalı sevdiğim için e, çok beğendim. Çok lezzetli bir pasta oldu arkadaşlar. Kesinlikle çok fazla gelmiyor. Bütün kremayı bu kek için harcadım. E, birebir yetti. E, fazla da gelmedi. E, yumuşacık, e, çok güzel oldu. Bu şekilde spatula yardımıyla her tarafını kremayı yaydırıyorum ve elimden geldiği kadar düzeltiyorum. Aman aman düz, dümdüz olmasına gerek yok. Bu şekilde üstünden kalın katman Hindistan cevizi serpeceğimiz için böyle kar tanesi gibi duruyor. Bembeyaz, çok güzel oluyor. Kenarlarını bu şekilde spatula yardımıyla da kapatabilirsiniz. Gayet rahat oluyor.
Dolaba kaldırıyorum. iki saat sonra bu şekilde ahududularla ben süsledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. iki saat dolapta dinlendikten sonra e, tavsiye ederim. Kesinlikle ikram edin. İnanılmaz lezzetli ve güzel oldu. Dondurma tadında yumuşacık, bembeyaz görünüşüyle gerçekten müthiş oldu. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Bugünkü video tarifim böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorumlarınızı da eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.